Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahillezî hedâ.
Siz görmeseniz dahi o gördüğünü bildiriyor ve sizi görüyor ya. Mevla'ya hesap vermenin endişesini içinde duyup da ağlama ne tatlı ağlama. Yüzü yerde olma bir irfan meselesidir. Bir bilme meselesidir.
Vallahi der ki ya Abbas, yüzüme basıp oğlu yerine koyacaksın. Çünkü o Resul-i Ekrem'in eliyle konmuştur oraya.
Ya Ömer şahit ol ki Rabbim bana o iki cenneti cennette iki defa verdi. Allah'ım beni insanlar nazarında büyük, senin nazarında küçük eyleme diyor.
Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Ve mâ tevfîkî ve lâ i'tisâmî illâ billah. Aleyhi tevekkeltu ve ileyhi unîb. Eşhedü en lâ ilahe illallah vahdehu lâ şerîke lehu ve lâ nazîre lehu ve lâ misâle leh. Ellezî lâ uhsî senâen aleyh kemâ esnâ alâ nefsih. Azze câruhu ve celle senâuhu ve lâ yuhzemu cunduhu ve lâ yuhlefu va'duhu ve lâ ilahe gayruh. وأشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله السابق إلى الأنام نوره ورحمة للعالمين ظهوره. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأولاده وأزواجه وأصحابه وأتباعه وأحفاده أجمعين.
Muhterem Müslümanlar,
doğru yolun, sırat-ı müstakimin salikleri olarak Cenab-ı Vacibül Vücud ve Tekaddes Hazretleri, Peygamberimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'ın arkasında toplanma şerefiyle bizleri şereflendirdi. Bütün insanlığa şahit kıldı. Numuneyi imtisal haline getirdi. İfrat nedir, tefrit nedir, beşer bunları bizde gördü. Sırat-ı müstakim mevzuunda fikre ancak bizimle ulaştı. Akıl ve fikir İslam'ın zuhuruyla istikamete kavuştu, istikamete ulaştı.
Kalp, tevhide ait, üluhiyete ait muhtevasıyla, manasıyla, İslam'ın zuhuruyla ancak sağlam kaideler üzerine oturdu, itminana kavuştu. İlim, niçin ve nedenleri, nereye ve finalitesi arasında ancak yine İslam sayesinde izah edilir bir hüviyet kazandı. Sebep müsebbep prensipleri, illet malul prensipleri içinde izah edilmesi mümkün hale geldi. İslam topyekün beşerin eteklerini mücevherlerle doldurabilecek Allah'ın büyük bir lütfunun, büyük bir nimetinin ifadesi olarak 20. asra kadar geldi. Fahri Kainat Efendimizle başlayan bir bayram, bir saadet döneminde beşere takdim edildi. Ümmeti vasat ve insanlığa şahit bir cemaat bulunuyoruz. Doğrunun şahitleri, Yehova'nın değil. Mabudu mutlakın, maksudu bir istihkakın şahitleri. Hazreti Fahri Resul'ün elçilik yönüyle şahitleri. Allah kelamının hablül metin olan Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın yerde cemaati olarak şahitleri. Hakkın şahitleri bulunuyoruz. Doğru bizden öğrenilecek. Doğruda herkes bize müracaat edecek. Bize müracaat edilmeden hiçbir şey tam doğru olamayacak. Hiçbir ilim bize müracaat etmeden çıkmazdan çıkamayacak. Hiçbir ilim pervaz edip kanat çırpıp semalara doğru yükselemeyecek. Muvakkat, göz bağcılık nevinden beşeri aldatıcı bir kısım mumlar mahiyetinde parlasa dahi er geç sönecek, yalancının mumu gibi sönecek. Zira elimizde biz Hz. Muhammed'in taşıdığı şemayı taşıyoruz, ışığı taşıyoruz. Bu ışığın altına girenler, bunun altında sayaban olanlar hakikate, gerçeğe, aydınlığa çıkacak. Diğerleri zulmani bir hayat içinde bocalayıp duracaktır. İşte bu yönde ben bize Hakk'ın 20. asırda şahitleriyiz diyorum. Hz. Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'ın cemaatiyiz. Kur'an'ın hamelesi, Allah'ın emirlerinin taşıyıcısı bulunuyoruz. Bu şerefli vazife ile ümmeti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'ı, hususiyle asil milletimizi kıyamete kadar Allah payidar kılsın.
Kur'an bizim için bir rehberken, müracaat edebileceğimiz bir kaynakken, İnşallahü Teala sırat-ı müstakimden şaşmayacak, İfrat ve tefrite düşmeyeceğiz. İtidal, istikamet, günde 40 defa Rabbimizin huzurunda söz verdiğimiz istikamette cereyan edecek. İhdine sıratal müstakim, sıratallezîne en'amte aleyhim, gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Ta Seyyidina Hazreti Adem'den bütün nebiler mahfillerine uğrayarak bir şehre haline gelen Cadde-i Kübra, Hazreti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'da genişledikçe genişleyen bir cadde, bir asfalt. Yolumuz budur. Ne sağına düşer ne de soluna düşer. İstikamet içinde bu yolu erkanına uyarak yaşamaya çalışırız. Yolu açanın yaşadığı, arkasındakinin yaşadığı gibi Allah yaşatsın. Fahri Kainat Efendimiz fiilen sırat-ı müstakimi gösterdi. Akılda ifrat ve tefrit görmedik ondan. İlimde ifrat ve tefrit görmedik ondan. Şehvette ifrat ve tefrit görmedik ondan. Öfkelenmede, gazapta, tehevvürde ifrat ve tefrit görmedik ondan. Daima haddi itidalde ve sırat-ı müstakimde piştarımızı müşahede ettik. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bütün cihana meydan okumaya mecbur olduğu bir dava, büyük bir dava ile zuhur etti. Eğer kendisiyle beraber bu büyük davada yürüyecek, cihana karşı ilan harp edecek kimse olmasaydı, Bedri Suğra'da yaptığı gibi tek başına atına sıçrayacak, eğer kimse gelmiyorsa ben tek başıma gideceğim diyecektim. Uhud'dan dönüşte herkesin kolu kanadı kırılmıştı. Yürüyecek halleri kalmamıştı. Kolu kanadı yaralı ama Uhud'a iştirak edenlerden ancak ayakta 70 kişi vardı. Diğerleri pansuman altında, tedavide, yara bere içinde, kan irin içindeydiler. Ayağı kalkabilecek, emekliye emekliye yürüyecek 70 kişi vardı. Ebu Süfyan'ın yeniden taarruz haberi gelince Allah Resulü ilan etti. Dün bizimle beraber bulunanlar bugün toplansınlar. Kimse tereddüt etmemiştim. Bu yaralı bereli insanların gelmede biraz gecikme yapmaları karşısından, daha sonraları Sıddık-ı Ekber'in zekat vermeyenlere karşı yaptığı gibi, Fahri Kainat Efendimiz Küheylanına sıçrarken, hiç kimse gelmese vallahi tek başıma gideceğim diyordum.
Korku onun kafasında yer etmemişti. Seyyidina Hazreti Ali der ki, biz harp meydanlarında sıkıştığımız zaman Resul-i Ekrem'in arkasına saklanırdık. Hüneyn'de bir fırın gibiydi durum. Kendi ifadesiyle tutuşmuş bir ateş gibi her taraf cayır cayır yanıyordu. Ve İslam'ın öncüleri ve okçuları arasında çözülme baş göstermeye başlamıştı. O esnada Hazreti Abbas veya Hazreti Haris Allah Resulü'nün atını tutamıyordu. Küheylan üzerinde en büyük cihangirimiz, en büyük civan merdimiz, Sultan Emcedimiz, Piştar-ı Mukaddesimiz coşmuş gibi kendisini düşman saflarına atacaktı. Enen nebiyyü la kezib. Ben Allah'ın Resulüyüm, bunda yalan yoktur diyordu. Ve bu gür ses halkın etrafında toplanmasına yol açıyordu. Allah Resulü bir yönüyle böyleydi. Böyle olmak gerekiyordu. Zira insanda bu ruh, bu coşkunluk olmazsa ne ırz kalır ne namus, ne haysiyet kalır ne de şeref. Çanakkale'de senin ırz ve namusunu, şeref ve haysiyetini koruma uğrundan evindeki bakırını matara yapan asker olmasaydı Mehmetçik, Nebi'nin adıcığını almak suretiyle şeref kazandığına inanan Mehmetçik, evindeki demiri süngü olarak eline alan Mehmetçik ve Aziziye tabiyasında satırla Rus ordularının Moskov'un karşısına çıkan Ninecik, Aminecik, Fatmacık olmasaydı niçin koşuyorlardı? Sen bu vatanda bugün şu hürriyet havasını teneffüs edemeyecektin. Coşkunluk, his ve heyecan olacak. Korkuyu idam etme olacak. Ama bunun yanı başında olmayacak şeylere karşı tehevvür. O ise sırat-ı müstakim erbabında yoktur. Bir taraftan bu celadet, bu haşmet, bu ihtişam, böylesine pervasızlık ve fütursuzluk, beri taraftan ise yüzünü yere koyup başkalarına bastıracak kadar mütevazi. Sahih hadiste gördüğümüz vak'a. Sahabi diyor ki, radıyallahu anh, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem mescitteydi. Bedevi arkadan yetişti, cübbesinden tuttu ve şöyle çekiverdi. Bana hakkımı ver diyordu. Ve sonra bıraktığı zaman öyle gördük ki mübarek boynu kıpkırmızı olmuş çektiği cübbeyle.
Allah Resulü döndü, orası Hüneyn değildi. Orası Uhud değildi. Orası Bedri Kübra'ya veya Suğra'ya hazırlanma değildi. Orası bir mümine karşı tavrın çok iyi ayarlanması gereken bir yerdi. Döndü ve ferman etti. Buna hakkını verin derken de gülüşünden güller dökülen Nebiler Nebisi tebessüm ediyordu. Buna hakkını verin. Zülküveysire Allah Resulü'nün karşısına çıkıyor. Bu Taksim'de adalet olmadı ey Allah'ın Resulü diyor. Allah Resulü'nü adaletsizlik isnadında bulunuyordu. Veylün leke men yadil izâ lem a'dil. Ben adil olamazsam kim adaletli olacak diyordum. Kızmıyordum, öfkelenmiyordum. Hazreti Ömer gibi kimselerin müsaade et boynunu keseyim demesine karşı La ilahe illallah diyenin boynunun kesilmeyeceğini söylüyordu. İşte bu iki şey arasında sırat-ı müstakimi kuruyoruz. Ömer sokakta yürürken o ihtişam ve celadetten, o mehabet ve mekafetten patlayan dudaklar oluyor. Köşeleri sıvışan ve kaybolan gayıplara karışan oluyor. Ama bununla beraber tevazu kanatları yerlere kadar inik. Fevkalade celadetin, korkusuzluğun, Bizans'ın ve Sasani'nin dudağını patlatmasının yanı başından fevkalade mutedil, fevkalade müstakim ve fevkalade yüzü yerden. Bin dinlediğiniz şeyi 1001. olarak dinleyin. Hutbe irad etmek üzere camiye gidiyor, Mescid-i Nebevi'ye gidiyor. Giderken de geçtiği bir sokaktan omuzuna bir iki damla kanın düştüğünü görüyor. Biraz mescide gelmesini geciktirecek bir hadise oluyor. Eve dönüyor, elbisesini yıkıyor, değiştiriyor, temiz elbiseyle yeniden mescide dönüyor. Ama üzerine kan damlatan o oluğu da yerinden sökmüş oluyor. Hutbesini irad ediyor. Cemaatle görüşüyor. Müşkillerine cevap getiriyor, hallediyor. Ve sonra hutbesinin sonunda şöyle diyor. Cemaat diyor, Müslümanlara eziyet ediyorsunuz. Ben falan mıntıkadan geçerken bir duvarın kenarından üzerime oluktan bir iki damla kan akıverdim. Damın üzerinde muhtemelen bir şey kesilmiş. Ben de oluğu tuttuğum gibi söktüm. Kimseyi ilgilendiren bir husus yoktu çünkü kimse bir şey bilmiyordu. Ve bir iki saniye geçmişti ki bütün sessizlik bir noktada toplandı.
Bu nokta Hazreti Abbas'ın bir heykel gibi kalkıp Hazreti Ömer'e yaklaşma noktasıydı. Yavaş yavaş minbere doğru yaklaştı. Rengi kaçmış, benzi solmuştu. Minberin kapısına gelince de şöyle dedi: Ne ettin ya Ömer? Oğlu bizzat Resul-i Ekrem kendi eliyle oraya koymuştu. İşte o zaman Ömer'in ayaklarının bağı çözüldü. Minberden nasıl indi bunu kaydetmiyorlar. Ve şöyle dedi: Vallahi ya Abbas, ayağını şu yüzümün bu tarafına koyup oğlu yerine koyacağın ana kadar başımı yerden kaldırmayacağım diyordu. Cihanı idare eden büyük baş, Allah Resulü'nün oğlu duvarın üzerine koyduğu duvarın dibine yatıyor. Abbas o başa basıyor ve oğlu yerine koyuyor. Fevkalade celadetin yanı başında, hak karşısında dize gelme itidal ve istikameti, bunu öğrendik biz. Sasanileri dize getiren, Heraklius'un ordularını püskürten, İslam'ın yetiştirdiği büyük kumandan ve batılı kafaya Anibal'ı kapısında kumandanlık dileniyorken görüyoruz dediğimiz Halid bin Velid radıyallahu anh. Halid karşısına çıktığı her orduyu püskürtmüştür. Püskürtme şiarı olmuştur. Zira Resul'ün dudaklarından dökülen lal-ü güher gibi sözler semaya yükselmiş, buharlanmış, semaileşmiş, semai hüviyet kazanmış. Halid Allah kılıçlarından bir kılıçtır. Allah onu küfrün boynuna koydu buyurmuştur. Halid vefat edeceği, kılıcı üzerinde vefat edeceği ana kadar Allah'ın kılıcı olma vazifesini görecektir. Halid, düşman ordularını Müte'den başlamış püskürtmeye vefat edeceği ana kadar püskürtmüş. Hayatında mağlubiyet görmemiş. 50 kişiyle 50 bin kişiye karşı dahi tarih mağlubiyet yazmıyor. Halid'in sergüzeşti hayatına. Bu Halid, Ammar İbni Yasir'le arasında geçimsizlik oluyor. Civan mertlik, cihangirlik, büyük Halid. Ammar'la arasında geçimsizlik oluyor. Bir harpte Ammar'ın verdiği kararı bozuyor. Ve sonra Allah Resulü'nün huzuruna çıkılıyor. Ammar asker, Halid kumandan. Ama Ammar ilk şerefli sahabiden. Ammar'ın eziyet gördüğünü gören Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, sahabime söven ve hakaret eden benden değildir. Yani ne oluyor sana ya Halid, Ammar'la uğraşıyorsun diyordu. Ammar da kalkıp gidiverdi.
Halid-i Asga'da ya Resulallah bir zenciyi aleyhimde konuşturacak mısın diyordu. Kaşlarını çattı, haşladı Halid'in. Ammar kalkıp gidince Halid ne yaptığını anladı. Büyük kumandan, kumandanlara taç giydiren kumandan. 2 dakika sonra Ammar'ın arkadan entarisinin eteklerinden tutmuş. O siyah ayaklara yüzünü sürüyor. Sümeyye'nin oğlu bağışla Halid'i diyordu. İran karşısında dize gelen insan, Sasani karşısında dize gelen insan, istikametin, itidalin ifadesi olarak hakkın karşısında iki büklüm olurken sırat-ı müstakimi bize anlatıyordu. Cihan duysun biz buyuz. O yönümüz öyle, bu yönümüz de böyle. Vücudumuzu kurşunlarla delik deşik etseler, büyüğümüzün dediği gibi saçımız adedince başlarımız olsa her gün birini kesseler, hakikati Kur'aniye ifade olan baş zındıkaya teslimi silah etmeyecek ve bu sineler of demeyecek, ne güzel oldu diyecek, beşaret duyacaktır. Fakat bir yönüyle müminin ayaklarının altına yüzümüzü koyacak, bir mümine ihtiramın nasıl olacağını göstermek suretiyle günde 40 defa yenilediğimiz ahd-ı peymanımıza sadakat ifade edeceğiz. İhdina sıratel müstakim, sıratellezîne en'amte aleyhim. Allah'ım bizi doğru yola hidayet buyur. O doğru yol ki Adem'le başladı, o doğru yol ki Nuh'la devam etti, o doğru yol ki vadi vadi Hazreti İbrahim'le yürüdü, o doğru yol ki Ruhullah'ın esrarı fışkırdı, o doğru yol ki ruhlara ruh, canlara can katan Ahmed-i Mahmud-u Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın yoludur. Bizi o yola hidayet ve o yolda kaim ve daim eyle. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam ve izâ kuri'el Kur'anu festemi'û lehu ve ansitû leallekum turhamun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İhdina sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllîn. Amin. Sadakallahul azim. Barakallahu lena ve li cemil mu'minin.
İbadallah, Allah'ın şerefli kulları, bütün şerefi kulluğuna bağlı olan Allah'ın kulları. İttakullâhe ve ati'ûh. Allah'a karşı çok saygılı olun.
Sizi saygılı yaratan Allah'a karşı saygılı olun. Sizi saygıya değer yaratan Allah'a karşı saygılı olun. Sizi mükerrem yaratan Allah'ı büyük görün, tazim edin, tebcil edin. Allah'ın himayesine girin ve Allah'a itaatte bulunun. İnna Allaha ye'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba. Muhakkak Allah adaletle emrediyor. Kur'an'da size tarif buyurduğu hayat tarzıyla, dosdoğru yaşamakla, ancak doğruların varacağı yere gitmenin şartı olan Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın beyan ettiği, tarif buyurduğu hayat tarzıyla ve yine en geniş manasıyla ihsanla, Rabbinizi görüyor gibi ona kulluk yapmakla, siz görmeseniz dahi o sizi görüyor, her halinize nigehban bulunuyor ya, ve yine en geniş manasıyla yakınlarınıza bir şey vermekle, şu yüksek İslam dininin ferdi, ailevi ve içtimai hayatınızda şehbal açması istikametinde, varınızı, canınızı sarf etmekle size emrediyor. وَيَنْهَا عَنِ الْفَحْشَاءِ وَالْمُنْكَرِ وَالْبَغْيِ يَعِظُكُمْ لَعَلَّكُمْ تَذَكَّرُونَ. Ahlaksızlığın her çeşidinden, gizlisinden, açığından, büyüğünden, küçüğünden, dinin emirlerini tanımayıp serkeşlik yapmanın her çeşidinden, telakkilerin, asırların anlayışın değil, İslam'ın, Kur'an'ın, Resulü Zişan'ın çirkin gördüğü şeylerden sizi nehyediyor. Böylece size nasihat ediyor. Ta düşünesiniz, kendinize gelesiniz. Bir sürü yalan yanlış eğri büğrü yol içinde tek doğru yol olan ümmeti vasatın yolunu, sırat-ı müstakimi bulasınız. Emn-i eman içinde cennete dahil olasınız.